Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben <clears throat> Modlu Survivor serisine ara verdim ve yeni bir seri olsun, canlı sıkılmasın diye. Şimdi normal Survivor kasacağız. Bunun normal Survivor'da 14.0 Minecraft P'ye ve bilmediğiniz şeyleri göstereceğiz arkadaşlar. O Modlu Survivor serisi de devam eder herhalde, bilmiyorum. Yani bayağı bir izlenme geliyor. Şimdi köy var önümüzde. Furkan'la birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Furkan.
Hoş bulduk.
Önümüzdeki köye gidiyoruz arkadaşlar. Oradaki ekmekleri yiyeceğiz. Tarlalara şey alacağız, tarlaları. Hem bu aldığımız ekmekler ilerleyen bölümlerde hem yardımcı olur bize. Ayrıca Modlu Minecraft serisini köylerle ticaret moduna getireceğim. Hani bir köylü, bok köylü. Bak köylü şeyleri kırıyor. Evet arkadaşlar, köylü kırdığı şeyi yeniden ekebiliyor herhalde. Tam bilmiyorum. Evet Furkan odun kaz.
Kazdım.
Odun gel. Odun gaz. Tahta gaz. Şimdi tahta lazım. Tahta diyorum. Sen kaya gaz. Burada crafting table var.
Evet.
İçeride.
Burada da var.
Aa. Evet arkadaşlar, biraz ibnelik yapacağız. İşte havalandırma. Şimdi bu seride bayağı bir böyle ev falan yapacağız arkadaşlar. Bu evlerde kalmayacağız. Şimdi ilk bölüm burada gece uyuruz. Hayır. <clears throat> İlk bölüm burada gece uyuruz. Ondan sonra ikinci bölümde yeni eve girişiriz. Ondan sonra size end portalından falan geçiririm. Böyle yapılabilecek şeyleri gösteririm. Ya da böyle komutları açmayı bulabilirsem arkadaşlar onu da göstereceğim. Şimdi <clears throat> karnımız acıkıyor. O yüzden yemeğe ihtiyacımız var. Ben hemen odun toplayayım. Ki bir kılıç yapabileyim değil mi arkadaşlar yani. Ne kadar mal. Evet. <clears throat> Yani ilk başta hemen odun kılıç istemiyorum arkadaşlar. Çok güçsüz oluyor. Hemen Furkan kayaları getirdiği zaman kaya kılıç yapacağız. Şimdi şu evleri kırıyoruz ama zaten burada durmayacağız. Giderken de yakarız belki burada. Şu odunları alayım. Tamam Furkan, kayaları atar mısın? Ben de sana çakıyorum.
Evet, al şunu. Al bunu al. Bana bir tane kaya balta yap. Kaya balta çek. Bir tane de soba yap. Yapma. Demek ki buranın köyünün köy sandığı var mı? Bir bakayım.
Vardır.
Yok.
Yok. Sen.
Yok.
Ha burada tamam.
Boktan bir köy. Sen buraya soba yap. Kaya baltamı at. Kaya balta at. Oyunun amına koyan insan. Evet. Kendi koyuyor, kendi alıyor. Evet. Ah. Şimdi baltamı at. Şimdi arkadaşlar <clears throat> burada ev böyle alçak olmuş. Bu herhalde baktan bir de arkadaşlar şey, biz bölüme girdik, iki kişi oynuyorduk. Altta biri daha çıktı. Böyle çok peşini kovaladık biraz, kayboldu. Onun sebebini böyle insan da böyle eğilip kalkıyordu. Onun sebebini söylerseniz memnun olurum. Yorumlarda bildirin. Şimdi çıkamadım. Şimdi ben şu sobayı pişireyim. Ben şu patatesleri pişireceğim arkadaşlar. Niye koşmuyor? Ha, 3 et kalmış. Furkan sen patatesleri pişir. Bu ne yardım et. Gibi.
Daha bana vuruyor.
Tamam. Şimdi <clears throat> buraya bayağı şehir gibi yerleşeceğiz buraya arkadaşlar. Normal binalar yapacağız böyle. Şehir binaları gibi olacak böyle yavaştan Survivor'dan böyle yavaş yavaş binalara geçeceğiz. Şimdi bu ilk bölüm olduğu için <clears throat> elimizde hiç envanter yok. Boş boş dolaşıyoruz. O yüzden ilk bölümde biraz envanter kasacağım. Yani Modlu Survivor olduğu gibi. Furkan tüm yemeği yedi. Pişir. Patates varsa pişir.
Şey.
Patates pişiyor. Şu eti alayım. Patatesleri pişireyim. Arkadaşlar Furkan ne? Allah Allah. Şimdi <clears throat> 5 dakika olmuş. Modlu Minecraft <coughs> serisinde tamamını gösteremedim biliyorsunuz. O yüzden ona özel bölüm atacağım. Ve o özel bölümde şey olacak. Tüm kurduğum modların içi dışı böyle her şey olacak.
Böyle her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biz bu videoyu gecenin 5'inde çekiyoruz. Biraz uykusuzuz. Furkan cenabet. Bu kapı bozmuş arkadaşlar. Yani uykulu olduğum için fazla konuşamayabilirim yani. Şey yapmayın arkadaşlar ondan. Like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi 23 oldu. Pardon.
Köylüye vurma lan.
Niye? <clears throat> Domuz etini aldım. Yedim. Şu anda yiyorum. Domuz etini yedim. Şimdi domuz etim pişti. Bunu da alayım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada bayağı bir kentleşme olacak. Şuraya gördüğünüz yerlere bina yapacağız. Şu etrafında sur gibi çevireceğiz böyle. Hani gibi olacak tabii yavaş yavaş. Kayıt dışı biraz çalışabiliriz arkadaşlar. Şey yapmayın. 2-3 güne atarım arkadaşlar. Yani şey yapmayın. Fazla bekletme. Buraya da bir çıkamadım. Şimdi <clears throat> ilk bölümden madene inelim mi? Diyor hocam. İlk bölümden inelim mi madene Furkan? Heh.
İnelim.
Tamam. O zaman ilk bölümde biraz maden yapalım arkadaşlar. İlk de madenden devam edelim ben. 3 tane kayan var mı Furkan?
Hayır.
Terbiyesiz. Niye 3 tane kayan?
Bileceğim.
<clears throat> Hava kararıyor arkadaşlar. Evet. Şu anda biraz zombilerle uğraşmayalım. Tamam. <clears throat> Şimdi bana 3 tane bir tane kaydedim, tahta lazım. Terbiyesiz.
Tamam.
Tamam, ben toplarım.
Orayı kazma.
<coughs> Niye? Ama düşer çıkarız işte. <coughs> Düşersek çıkarız.
Öleceğim
Ah. Şimdi 9 dakika olmuş. İlk bölümü burada bitireyim. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.